Eski bir hikayeye göre bir adam ölümle ilginç bir anlaşma yapmış. Azrail'e ölmek için zamanı geldiğinde kendisiyle gitmeye razı olacağını ancak bir şartı olduğunu, ölümün epey önceden kendisini uyarmak için bir mesajcı göndermesi gerektiğini söylemiş. Haftalar aylara, aylar yıllara dönüşmüş. Adam bir kış akşamı oturmuş, mallarını mülklerini düşünürken ölüm birdenbire odaya girip omzuna dokunmuş. Şaşıran adam, "Fazla erken geldin, uyarıda bulunmadın, bir anlaşmamız olduğunu sanıyordum," diye bağırmış. Ölüm, "Ben kendime düşeni fazlasıyla yerine getirdim. Sana birçok mesajcı gönderdim. Aynaya bakarsan bazılarını göreceksin," demiş. Saçlarına bak. Bir zamanlar gür ve siyahtılar. Şimdi ince ve beyazlar. İyi işitmediğin için başını yan çevirip dinleyişine bak. Kendini iyice görebilmek için aynaya ne kadar yaklaştığına dikkat et. Evet, ben yıllardır sana birçok mesajcı gönderdim. Hazır olmadığın için üzgünüm. Bu dünyadan ayrılmanın zamanı geldi, diye fısıldamış. İşaretleri anlamazlıktan gelmeyin. Ölümle randevunuza bugün hazırlanın. Çünkü ölümden sonra Tanrı'nın karşısına çıkacağız.